Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Mehmet Mutlu, namı diğer Doktor. 3 Million sağlık haberleri ve ipuçları bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Güncel kalmak için abone olun, beğenin ve paylaşın. Sağlığınıza dikkat edin.
Merhaba. Sizi bilmem ama çay gibi kahve benim olmazsa olmazım. Günde 2 kahvem mutlaka var. Peki kahve sağlıklı mı, zararlı mı? Görelim bakalım. 15. yüzyılda Yavuz Sultan Selim'in Yemen valisi Özdemir Paşa orada kahveyle tanışır. Çok sever ve kahveyi İstanbul'a taşır. Ve böylece Türk kahvesi efsanesi başlar. İstanbul halkı kahveyi çok sevdi. Öyle sevdi ki çok kısa bir süre içinde İstanbul çapında yüzlerce kahvehane açıldı. Bu kahvehaneler bir süre sonra sosyal hayatın merkezi haline geldi. 16. yüzyılın ortalarında İstanbul'a gelen Venedikli tüccarlar kahveyi Avrupa'ya taşırlar. Uzun yıllar Türk kahvesi olarak anılan kahve yıllar içinde Avrupalıların damak zevklerine göre modifikasyona uğrayarak bir evrim yaşadı ve bugünkü değişik kahve tablosu ortaya çıktı. Günümüzde kahve multimilyar dolarlık bir pazar. Peki dünyaya kahveyi tanıtan ve yayan Türklerin bu pazardaki payı ne? Sıfır. Neyse, bu konuya girmeyelim. Gelelim kahvenin faydalarına, zararlarına. Kahve konusunda çok değişik görüşler var. Biz bunları şimdi bir bilimsel süzgeçten geçirip incelememiz gerekiyor. Ama hemen belirteyim ki kahve derken harbi Türk kahvesinden veya filtre kahveden bahsediyoruz. Köpüklü, aromatik, alefortan foni kahveli içeceklerden bahsetmiyoruz. Kahve zihni açar, enerji düzeyinizi arttırır. Kahve denince ilk akla gelen şey tabii ki kafein. Kafein dünyada en çok kullanılan psikoaktif yani uyarıcı madde konumunda. Kahvenin içilip kana karışmasından sonra kafein beyine ulaştığında beyinden dopamin, noradrenalin gibi hormonların salgılanmasına neden olur. Bu moleküllerin özelliği sinirsel iletimde hızlanmaya neden olmalarıdır. İşte beyin aktivitesinin artması buradan kaynaklanıyor. Yapılan bilimsel çalışmalar kahve içildikten bir süre sonra Yapılan testlerde insanların dikkat, hafıza ve refleks gibi reaksiyonlarında önemli artışlar olduğunu göstermektedir. Kahvenin çok ilginç bir başka etkisi yağ yakıcı özelliğinin olmasıdır. Yapılan bilimsel çalışmalar kahvenin egzersizle birlikte yağ yakma oranını %3 ila 10 düzeyinde artırabildiğini göstermektedir. Bu etkileri beyinden salgılanan hormonlarla hücrelerde oluşan lipoliz olarak adlandırılır. Aynı şekilde yapılan bazı bilimsel çalışmalar kahve içilmesiyle birlikte enerji düzeyinde yine %10 civarında bir artış olduğunu göstermektedir. Kahvenin önemli bir üçüncü özelliği ise fiziksel performansı arttırmasıdır. Fiziksel performansın artması biraz önce bahsettiğimiz dopamin ve noradrenalin hormonları vasıtasıyla olmaktadır. Bunların metabolizmayı hızlandırıcı etkilerinin ötesinde bir de lipoliz dediğimiz yağ yakımı, yağ hücrelerinin yıkılması ve kanda enerji olarak kullanabilen serbest yağ asitlerini açığa çıkartmalarından kaynaklanmaktadır. Bu etkileriyle fiziksel performansta %10-15'e kadar varan artışlar olduğu gözlenmektedir. Enerji içeceklerinde yüksek miktarda kafein bulunmasının sebebi de budur. Kahvenin bir özelliği de yüksek oranda antioksidan içermesidir. Şaşırtıcı olabilir ama kahvede başta klorojenik asit ve hidrosinamik asit olmak üzere polifenol antioksidanların çok yüksek miktarda bulunmasıdır. Bu antioksidanlar hücrelerimizi DNA hasarına ve oksidasyona karşı korumaktadır. Öte yandan kahve çok önemli mikrobesinler içerir. Bu mikrobesinlerin başında magnezyum, manganez ve demir gibi mineraller, B2, B3 ve B5 gibi B kompleks vitaminleri ve potasyum içermesidir. Kahvenin bir başka ilginç özelliği de Alzheimer hastalığına karşı korumasıdır. Yapılan geniş çaplı bilimsel çalışmalar düzenli olarak kahve tüketenlerin Alzheimer hastalığına yakalanma oranlarının yaklaşık %60 daha düşük olduğunu göstermektedir. Bu etkileri muhtemelen biraz önce bahsettiğimiz beyinde sinirsel iletimin hızlanmasından ve beyin faaliyetlerinin artmış olmasından kaynaklanmaktadır. Yine beyin üzerine olan etkilerinden bir tanesi de Parkinson hastalığına karşı koruma sağlamasıdır.
Parkinson hastalığı beyinde dopamin denilen hormonun üretimini yapan hücrelerin zayıflamasından veya ölmesinden kaynaklanmaktadır. Biraz önce bahsettiğimiz gibi kafein alınması beyinde dopamin salgılanmasını arttırmakta ve muhtemelen bu sayede Parkinson'a karşı koruma sağlamaktadır. Sayısal bilimsel çalışma düzenli olarak kahve tüketen kişilerde Parkinson hastalığına yakalanma oranının çalışmalara göre değişmekle birlikte %30 ila 60 daha az olduğunu göstermektedir. Kahvenin başka bir ilginç etkisi de tip 2 şeker hastalığına karşı koruma sağlamasıdır. Yapılan çalışmalar düzenli olarak kahve içilmesinin tip 2 diyabete karşı koruma sağladığı ve hatta yaklaşık 500 bin kişi üzerinde yapılan çok geniş çaplı bir çalışmada günde içilen her bir fincan kahve için şeker hastalığı riskinin %7 düştüğünü göstermiştir. Kahvenin en önemli ve en iyi bilinen etkilerinden bir tanesi de karaciğer üzerine olan koruyucu etkisi. Sayısız bilimsel çalışma kahve içmenin karaciğer üzerindeki faydalı etkilerini göstermektedir. Mekanizması tam anlaşılamamakla birlikte kahvenin her türlü sebepten dolayı karaciğer yağlanmasını engellediğini veya azalttığını ve karaciğer sirozuna karşı koruma sağladığını göstermektedir. Yapılan çok önemli bir bilimsel çalışma günde 4 fincan kahve içmenin karaciğer sirozunun riskini %80 azalttığını göstermektedir. Son olarak da kahve içmenin ömür üzerine olan etkisini konuşacağız. Çok ilginçtir. Yapılan birçok çalışma düzenli olarak kahve içmenin ömür beklentisini anlamlı bir şekilde arttırdığını göstermektedir. Bu çalışma bu düzeyde kahve içmenin kadınlarda %20, erkeklerde ise %26 civarında bir risk düşüşüne tekabül etmektedir. Yine 20 yıl boyunca yapılan geniş çaplı bir çalışmada düzenli olarak kahve içen diyabetik hastalarda ölüm riskinin %30 azaldığını göstermektedir. Şimdiye kadar kahvenin hep olumlu ve faydalı etkilerinden bahsettik. Peki bu mübareğin hiç mi zararlı etkisi yok? Var tabii. Şimdi onları bir gözden geçirelim. Kahvenin en önemli etkilerinden bir tanesi buna çok alışık olmayan kişilerde anksiyeteye yani huzursuzluğa neden olmalarıdır. Kahvenin beyindeki uyarıcı etkisi insanda genel bir ajitasyon, genel bir heyecanlanma duygusuna neden olabilir. Bu kahveye alışık olanlarda pek görülen bir etki değil. Kahvenin olumsuz olabilecek en önemli yan etkisi ise uyku bozukluğuna neden olmasıdır. Özellikle alışkın olmayan kişilerde belirli bir saatten sonra kahve içmenin uyku kalitesini önemli ölçüde bozduğu çok iyi bilinmektedir.
Kahvenin bir başka etkisi de kişide çarpıntı hissine neden olmasıdır. Kahve genel uyarıcı etkisi ve biraz da kalbi hızlandırıcı etkisi nedeniyle bazı kişilerde kalp hızındaki artış bir çarpıntı olarak hissedilir ve rahatsızlık verebilir. Kahve içmenin bir başka önemli yan etkisi de tansiyonu yükseltmesidir. Biraz önce bahsettiğimiz gibi beyinden noradrenalin ve adrenalin gibi hormonların salgılanması damarlarda büzüştürücü ve tansiyonu yükseltici etki gösterirler. Özellikle kahve düzenli içmeyen ve buna çok alışık olmayan kişilerde bu tansiyon oynamaları bir hayli ciddi olabilir. Ancak düzenli olarak içilen kahvenin özellikle tansiyonu kalıcı olarak yükselttiğine dair herhangi bir bilimsel veri yok. Kahvenin bir etkisi de ellerde titreme yani tremora neden olmasıdır. Özellikle doğal bir şekilde yapısal olarak elleri hafif titreyen kişilerde kahve içilmesiyle bu belirtilerin arttığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu şekilde kahveye hassas olan kişilerin bundan kaçınmasında herhalde fayda var. Kahvenin şaşırtıcı bir etkisi de halsizliğe neden olmasıdır. O da şöyle. Kahve içildiği zaman biraz önce bahsettiğimiz gibi kişide genelde bir canlılık ve bir enerji artışı oluyor. Ancak bazı zaman bu artış bir süre sonra tam tersine dönüp kişide bir halsizliğe neden olabiliyor. Kafeinin bir etkisi de sık idrara çıkmaya neden olmasıdır. Özellikle alışık olmayan kişilerde kahve içildikten bir süre sonra böbrek damarlarındaki genişleme ve kalp hızında ve tansiyonda hafif yükselmeye bağlı olarak idrar çıkışında bir artış olur. Bu da kişinin sık sık idrara gitmesine, hatta idrara gitmeyi bir aciliyet olarak görmesine neden olabiliyor. Son olarak da kafein bağımlılığından bahsedebiliriz. Kafein esasen çok güçlü bir bağımlılık yapıcı madde olmamakla birlikte uzun süre ve düzenli olarak kahve içen kişiler eğer belirli zamanlarda kahve içemezlerse kişilerde sanki bir bağımlılık varmış gibi bir huzursuzluk, bir sıkıntı, bir yorgunluk, düşkünlük hali gelişebiliyor. Peki diyeceksiniz ki kahveyi ne kadar içmeliyiz? İşin doğrusu kahvenin bir dozu yok. Amerikan FDA'nin önerdiği maksimum kafein dozu günde 400 mg. Referans olması bakımından söyleyeyim. Bir fincan Türk kahvesinde, ki bu yaklaşık 50-60 mililitredir, 60 mg kafein vardır. Öte yandan 150 mililitrelik bir filtre kahvede de yaklaşık 100 miligram kafein var. Ama bu demek değil ki herkes günde 4 fincan filtre kahve ya da 6-7 tane Türk kahvesi içebilir. Bu çok kişiye fazla gelebilir. Öte yandan günde 1000 miligrama kadar kafein alıp da bundan herhangi bir yan etki görmeyen alışık kişiler de var. Bu etki genelde kişinin yapısına ve kahveyi yıllar içinde ne sıklıkla içtiğine göre değişmektedir. Bu arada unutmayalım ki çayda ve kolalı meşrubatlarda da hatırı sayılır miktarda kafein var. Enerji içeceklerinden hiç bahsetmiyorum. Onlardan zaten her hal ve şartta uzak durmanızda büyük fayda var. Her konuda olduğu gibi kahve konusunda da ölçülü olmakta fayda var. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu ve buna benzer videoları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımıza abone olun ve gelecek videolardan anında haberdar olmak için aşağıdaki zil ikonuna tıklayın. Bu şekilde hem bize de destek olmuş olursunuz.
Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız yaşlı bakımı ve sağlıklı yaşlanma hakkında daha fazla video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.